Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, şimdi Hayal Düğün Salonu'ndan sizlere sesleniyoruz efendim. yirmi üçüncü Viyana'dan muhteşem bir düğüne konuk olduk. Gerçekten çok güzel. Tüm Viyana burada. Tanıdık tanımadık herkes burada. Çok güzel düğün. Çok şanslısınız bu arada.
Çok teşekkür ederim abi.
Öncelikle biz sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Mesut Temel.
Mesut, çok şanslısın. Ee, bunu sana söylemek istiyorum. Muhteşem bir düğün. Herkese bu kadar güzel düğün kısmet olmuyor.
Olabilir.
Olabilir mi? Sen fazla ana baba dua, duası almışsın, öyle derler. Öyle mi?
Yok, çok sağ ol her şey. Herkes geldiği için çok teşekkür ederim. Şanslıyım evet. Böyle annem babam var. Böyle bir hanımım var şimdiden. Yani mutluyum.
Allah inşallah bir yastıkta kocatsın sizi. Sizi bir ömür boyu böyle görmek istiyoruz.
İnşallah.
Kıymetinizi bilin, olur mu?
İnşallah olur.
Ben de herkese teşekkür ediyorum geldikleri için, bizi yalnız bırakmadıkları için. Ve selamlar.
Peki yaşıtlarınıza ne diyeceksiniz evlenmeyenlere? Hı?
Yaşıtlarımızı.
Darısı onların başına.
<laughs> İnşallah. Herkese öyle güzel, muhteşem düğün. Bir de Türkiye'deki sevdiklerine selam.
Ben de bütün aileme, teyzeme, teyzelerime, dayıma, herkese selam. Öpüyorum sizi.
Ee, mutluyum. Çocukları böyle görüyorum. Onlar da mutlu. Kalabalık bir düğün geçti. Gerçekten dolu dolu geçti. Ee, eş dost bizi yalnız bırakmadılar. Teşekkür ederim herkese.
Çocuklarımla ilgili çok güzel düğün yaptık. Kına gecemiz çok güzel oldu. Onları böyle mutlu görünce, görünce ben de mutlu oluyorum. Bu bizim ilk düğünümüz oldu. İnşallah öbür çocuklarıma da böyle nasip olur. Valla ne bileyim, mutluluklar.
Vallahi biz, bizler de mutluluklar diliyoruz.
Çocuklarıma mutluluklar.
Bizler, bizler de aranızda olmaktan mutluyuz.
Çok mutluyum, ben mutluyum, onlar da mutlu olsunlar.
Bütün arkadaşlarıma, çevreme, hepsine mükemmel teşekkür ederim. Bugünü bizde yaşattıkları için bütün hepsine dolu dolu teşekkür ederim. Benim üç tane çocuğum var. İki oğlum, bir kızım.
Allah bağışlasın.
Bundan sonra <laughs> dördüncü çocuğum kızım oldu. Bundan güzel mutluluk olmaz. O benim canım, her şeyim. Onu, onları çok seviyorum ve inşallah başarıya devam.
Devam. İnşallah.
Evet.
Bizler de diliyoruz. İlk önce tabii ki sağlık, her zaman söylediğimiz gibi, sonra yaşayabileceğimiz kadar evet. Paramız oldu mu, bir de etrafımızda böyle sevdiklerimiz, sevgimiz olduğu zaman ötesi yalan.
Aynen.
Her şey. Onun için diyorum ya, çevrem, arkadaşlarım beni Viyana kanki olarak tanır. Ben hepsi benim can dostlarım, kankilerim. Hepsi geldiği için tekrar tekrar teşekkür ederim. Ama herkese.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, buyurun.
Ee, Türkiye'deki herkese çok selam ediyorum. Hepsini ayrı ayrı öpüyorum.
Evet, şöyle bir el sallayalım.